Kalbini bir anlığına durdur. Şimdi sadece Rabbini an. Bu zikir bugününe huzur olacak. Estağfirullah, Rabbim kalbimizi arındır, günahlarımızı affeyle. Sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, kalplerimize huzur olsun. Hasbünallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. La havle ve la kuvvete illa billah. Güç de kuvvet de yalnız Allah'tandır. Sübhanallahi ve bihamdihi. Günahları döker, kalbi nurlandırır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rahmet kapılarının anahtarıdır. Ya Hayyu, Ya Kayyum, bi rahmetike esteğis. Rahmetinle yardım et ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Her işe Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kalplerimize merhamet indir. Rabbim bu zikri kalbimize huzur eylesin. Bir sonraki zikirde görüşmek üzere.